Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi iki Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Özel yaşamınızda bol vakit harcadığınız, size ait mekanların güzelleştirilmesiyle ilgili olarak bazı kişilerle görüşebilirsiniz. Bir tamirat veya tadilat gündeme gelebilir. Gün içerisinde, e, bu konuyla ilgili fikir alışverişleri yoğunlaşabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi iki Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay saat sıfır bir otuz beşte Boğa burcuna geçiş yaptı. Hafta sonunda Ay Boğa burcunda ilerleyecek ve daha sakin, huzurlu, güvenli enerjiler verecek. E, dinlenmek, biraz tembellik yapmak için uygun günlerdeyiz. Akşam saatlerinde Ay Satürn arasında karşıt açı oluştuğunda, e, hem maddi hem manevi yönden kendimizi biraz güvensiz hissedebiliriz. Duygusal ihtiyaçlarımız artabilir. Bu saatlerde aile büyükleri ve babamızdan destek görmek isteyebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde biraz daha temkinli o-, olmamız gereken saatler olacak. Ancak Plüton'un olumlu açısı, e, duygusal olarak, e, kendimizi güçlü hissetmemize ve güven duymamıza da yardım edecektir. Bugün, e, önemli bir, e, göksel hareket Güneş'in burç değiştirmesi olacak. Güneş Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda olacak. Bu süre içerisinde özellikle ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, aşk, sevgi, adalet, hukuk, denge, uyum, sanat ve güzellikle ilgili kavramlar hayatımızda biraz daha öne çıkabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.